Ekip olarak e, bütün toplantılarımıza ve sunumlarımıza katılıyoruz. E, bugün Ebru Saral, e, bizim saha direktörümüz, kendisi burada. Aynı zamanda avukatımız Ravza Dilsizoğlu da burada. E, size güzel bir sunum yapmak istiyoruz. E, şimdi öncelikle bir video izleteceğiz size. Yani üzerine konuşacağımız proje. Ben sesi size buradan vereceğim. Bu tarafa pek ak- aktarılmıyor. Ee, Beyaz Grup Arsa firması olarak aslında toplamda on altı yıldır bu sektördeyiz. Ee, Yönetim Kurulu Başkanımız da Cihan Aslan Özkan. Ee, ben de kendisiyle on altı yıldır beraber çalışmaktayım. Bizler de aslında e, bu sektöre öncesinde Selçuk'un bir e, şu anda tamamen e, bütün odağımızı da Beyaz Grup Arsa kısmında kullanıyoruz. Biz şu anda e, Türkiye'nin farklı bölgelerinde projeler geliştiren bir firmayız. Projemiz var. Burası da yazın teslim olacak bir proje. Toplamda yine yirmi sekiz dönüm yüz on dokuz tane parselden oluşmakta. Ee, biz şu anda aslında baktığınızda